Herkese merhaba. Bugün sizler için çok harika fırında balık yapacağız. İlk önce sosunu hazırlayalım. Biraz sıvı yağ, bir kaşığın ucuyla salça, pul biber, karabiber, biraz da kekik. Daha sonra tuz ilave edelim. Bunların hepsini birbiriyle karıştıralım. Daha sonra önceden yıkadığımız ve kenarlarına çizik attığımız balıkların her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz o sostan. İçerisine, kenarlarına çizik attığımız yerlere, iç kısmına her tarafına sürüyoruz. Ne kadar sürersek o kadar tadı lezzetli olur. Dediğim gibi her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Daha önce doğradığımız dilim dilim yuvarlak kestiğimiz patatesleri, onları da o sosun içerisine ilave ediyoruz ve iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırmamız lazım arkadaşlar. Fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt koyuyoruz. Daha sonra o patates, sosladığımız patatesleri alt kısmına diziyoruz. Güzelce. Daha sonra halka halka doğradığımız soğanları da ilave ediyoruz. Her tarafına böyle dağınık bir şekilde. Daha sonra balıkları bu şekilde diziyoruz. Bu şekilde dizdiğimiz balıkları güzelce yerleştiriyoruz tepsimize. Balıklarımın arasına defne yaprakları yerleştiriyorum. Defne yaprakları rahasını verince tadı daha çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Olmasa da olur ama elimde olduğu için ben kullanmak istedim. Çünkü tadı güzel zaten. Daha sonra dilimlediğimiz soğanları yine o çizik attığımız aralara her taraflarına yerleştiriyoruz. Güzel bir şekilde. Daha sonra sarımsak dişlerini onu da yerleştiriyoruz. Arasına sarımsak da yerleştiriyoruz. Çünkü sarımsak da rayhasını veriyor, aşırı güzel oluyor, çok yakışıyor, çok tavsiye ederim. Daha sonra dilimlediğimiz havuçları da o şekilde koyuyoruz. Havuç da inanılmaz içinde lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz, mutlaka, kesinlikle yapmalısınız.
Bu arada balıklarımızın cinsi lüferdir arkadaşlar. Ve bu şekilde biraz sudan geçirdiğimiz yağlı kağıt ki biraz yumuşasın, daha güzel düzeliyor. Fırın tepsimizin üzerine böyle yerleştiriyoruz her tarafına gelecek şekilde. İç kısmına mümkün olduğu kadar hava almaması lazım. Ve daha önce ısıttığımız iki yüz dereceli fırında pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi lokum gibi pişti arkadaşlar. İnanın o kadar güzel oldu ki anlatamam size. Nar gibi kızardı, yumuşacık oldu. Kılçıklar kendini bir tarafa atıyor. Etleri lopur lopur. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu şekil ne kadar güzel oldu.